Taraftarın kanalı Fanalist T V'den herkese merhabalar. Taraftarın hikayesini dinlemeye devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Fenerbahçe taraftarı Burak Yamaç. Kendisi kanalımızın Fenerbahçe yorumcularından. Burak Bey, sizi izleyicilerimiz namına genel olarak tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. bin dokuz yüz seksen bir yılında Almanya'da doğdum. Ee, ben iki yaşındayken babam Türkiye'ye kesin dönüş yapmış. O yüzden İstanbul'da Üsküdar ilçesi Küplüce Mahallesi'nde büyüdüm. Ama e, Boğaz'ın e, her tarafında büyüdüm diyebilirim. E, Kuzguncuk'la Kuleli arasında her yere de, denize girerek büyüdük. E, Beylerbeyi Lisesi'nden mezun oldum. E, İletişim Fakültesi gazetecilik mezunuyum. Kendim bildim bileli okur yazar anlatırım. Temel çalışma alanım felsefe. Genel olarak böyle.
Fenerbahçelik tarihiniz nasıl başlar? Sizi kim Fenerbahçeli yaptı?
Ben Fenerbahçeli bir eve doğdum. İki abim de çok tutkulu Fenerbahçelilerdi. Maçlara gidiyorlardı. Maçlara giderken e, hazırlıklar yapıyorlardı. İşte konfeti hazırlamak gibi filan. E, ben de onları görerek e, Fenerbahçeli oldum. Başka şansım yoktu <laughs> diyebilirim yani. E, Fenerbahçe maçlarına çokça gidiyorlardı. Fenerbahçe ile ilgili günlükler falan tutuyorlardı böyle. İşte hangi maça gitmişler, işte e, gittikleri maç kaç kaç bitmiş, e, golleri kim atmış. Sonra maçlardan böyle fotoğraflar kesip bir böyle defter hazırlıyorlardı falan. Böyle çok yoğun, renkli bir Fenerbahçeli eve e, doğdum. İki abim sayesinde o Fenerbahçeli oldum. Onlara teşekkür ediyorum. Çok e, nitelikli bir miras e, verdiler bana.
Kaç yaşından beri Fenerbahçe maçlarına gidersiniz? İlk gittiğiniz maç hangisiydi?
on bir yaşından beri Fenerbahçe maçlarına gidiyorum. Aslında demin söylemiş olduğum şeylere baktığımız zaman biraz geç bir tarih. Ee, burada abimlerin kabahati var. Ee, beni geç bir yaşta maça getirdiler. Ben aslında daha önceki zamanlarda e, teklif etmiştim maça gitmeyi ama işte onlar için şeyim ben. Ufak kardeş, ufak kardeş, e, işte ayak bağı, oradaki eğlencelerini azaltacak bir unsurum. O yüzden beni biraz geç maça getirdiler. Hatta maça gitmem hikayemde şöyle bir şey var. Onları e, onlara şantaj yaptım. Dedim ki ben Beşiktaş'ı tutacağım dedim. Beni maça götürmezseniz Beşiktaş'ı tutacağım dedim. Bizim e, muhitte Beşiktaşlılık yüksektir. Abimin yaşıtları da Beşiktaş tribünlerine sık giden, işte e, tribünde önde olan kişilerdi. Beylerbeyi, Küplüce Beşiktaş tribünü arasında kuvvetlidir. E, bana da teklif ediyorlardı işte Fenerbahçeli ol, maç biletin bedava, işte maç, öfte, maç öncesi köfte, tükürük köftesi eski tribüncüler bilir, <laughs> meşhurdur, bedava falan diye böyle kanıma girmeye çalışıyorlardı. Benim, ben hiçbir zaman itibar etmedim ama Fenerbahçe maçına gitmek için bunu kullandım. Dedim ki beni dedim maça götürmezseniz ben dedim Beşiktaşlı olacağım. Baktılar pabuç bağlı, beni maça götürmeye karar verdiler. Sezonun ilk açılış maçı bin dokuz yüz doksan iki yılında e, Fenerbahçe Bakırköy e, spor maçı. Maçı dört sıfır kazandık. Çok net hatırlıyorum çünkü bir Çocuğun ilk gitmiş olduğu maç özeldir. E, golleri de hatırlıyorum. Yani gol anlarını da hatırlıyorum. E, ilk golümüzü Aykut atmıştı. E, gol sıralaması yanlış olabilir ama ilk golü Aykut attı diye hatırlıyorum. E, ikinci golü Tanju attı. E, üçüncü golü Oğuz, son golü Stoilov atmıştı diye hatırlıyorum. Yerleri değişmiş olabilir ama böyle hatırlıyorum. E, eski açık tribünüydü. Bugün okul açık diye kabul edilen, o zaman eski açık tribünde e, ilk gittiğim maç bu şekilde.
En çok sevindiğiniz bir maç ya an hangisi?
Çok var. Yani Fenerbahçe'de üzüntü de, e, sevinç de çok. E, yani bir tanesini ön plana çıkartırsam eğer, yani birkaç tane e, söyleyeceğim ama bir tanesini ön plana çıkarsam o da Euroleague şampiyonluğu maçımız. Yani Olympiakos maçı. E, çok şükür o e, Sinan Erdem'de bulunma şansı da e, oldum. O maça e, bilet bulup. E, o benim en sevindiğim maçtı. Çünkü çok hak edilmiş bir Euroleague şampiyon, şampiyonluğuydu. Finallere kalınmıştı. E, son topla kaçan e, finaller akabinde kazanılmış. Çok hak edilmiş bir şampiyonluktu. O yüzden ona çok sevindim. Bunun dışında e, David'in e, Chelsea'ye uzak mesafeden atmış olduğu şut
David kaleye şut! Allah'ım gole bak! Yok böyle gol! Avrupa sahalarında.
ve Chelsea'yi iki bir şeyde e, Fenerbahçe'ni yendiğimiz maç. E, bunun haricinde e, Aykut Hoca'nın yollamış olduğu bir selam var. O da beni çok sevindirmişti. UEFA Avrupa Ligi'nde yarı finale çıktık. Yarı finale çıktıktan sonra Aykut Hoca basın toplantısında bizi Avrupa'ya yollamayanlara selam olsun demişti.
Ee, geçen sezon özellikle bizi Şampiyonlar Ligi'ne göndermeyenlere de buradan bir yarı finalden selam olsun demek lazım herhalde.
O anda benim için çok unutulmaz bir andı. Bunun dışında çocukluğumda işte o ilk Fenerbahçe maçlarına gittiğim dönem işte onlu yaşlarda Beşiktaş'ı bir türlü yenemiyorduk. Yani üç dört sene üst üste yenemediğimizi hatırlıyorum. Bizim mahallede Beşiktaş'ı çok demiştim işte abimin arkadaşları falan. Bana dalga geçiyorlar Beşiktaş'ı yenemediğimiz için. Bir şu Beşiktaş'ı yenelim falan o duygulardayım. doksanıncı dakikada Uçen'in atmış olduğu bir gol vardı. doksan üç doksan dört sezon, sezonunda. Ee, Osijek teknik orta yanlış hatırlamıyorsam sağlam bir orta geldi. İlker ayağının altına topu kaçırdı. Uç'a vurdu gol. doksanıncı dakika. O maçta çok sevinmiştim. Hatta ağlamıştım diyebilirim. Tek yani <laughs> ağlayarak sevindiğim şeydi o hırstan. Yenemiyoruz Beşiktaş'ı. O, ona çok sevinmiştim. Bir de üç sıfırdan dört üç. iki bin bir yılında şampiyon olduğumuz sene üç sıfırdan dört üçlük maçta tribündeydim. Ee, o Rapayic, Rapayic atıyor, dört oluyor. O uza, şey aşırtma anda fena bir e, coşku.
Rapayic, Rapayic geçecek mi? Rapayic aşırtma bir vuruş. Gol!
Rapaić atıyor, dört oluyor. Rapaić atıyor, dört oluyor. Muhteşem bir karşılaşma.
E, bunları sayabilirim.
En çok üzüldüğünüz maç veya an hangisi?
Ya bu, bu burada tek geçeceğim bir maç var. Yani hala da o maçtan görüntüleri seyrettiğimde gözüm dolar diyebilirim. Yani o da Euroleague. Fenerbahçe diğer takımlardan farklı olarak biz bir spor kulübüyüz. Bütün branşlarda başa mücadele ediyoruz. Voleybolda, basketbolda, atletizmde, boksta, kürekte. Yani her yerde Fenerbahçe başa güreşiyor. Var mı böyle bir dünyada kulüp? Hani e, bilmiyorum. E, Euroleague'de de e, dediğim gibi çok hak edilmiş bir şampiyonluk e, maçıydı. iki bin on altı on beş Mayıs benim için çok dramatik bir gündür. İki sebeple. Birincisi o işte e, son topta maçın uzatmaya gitmesi ve Euroleague e, şampiyonluğu kaybetmemiz. E, ama o maçta ortaya koyulan mücadele. Fenerbahçe o gün yirmi bir sayıdan geri geldi arkadaşlar. C S K'ya karşı. Yani şeyi hiç unutmuyorum. Murat Kosova'nın. Sayın arkadaşlar sayın yirmiden geldi bu takım.
Bobby Dixon, Bobby Dixon tepede çok kırık. Bobby, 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 Bobby. Sayın arkadaşlar sayın. yirmiden geldi bu takım. kırk üç saniye Allah'ım.
Oradan gelip öne geçtik. Ee, Bobby Dixon'ın elini göğsüne vurmasını unutamıyorum. Murat Kosova'nın o ifadesini unutamıyorum. Ama oradan maç uzatmaya gitti ve kaybettik. O Fenerbahçeli basketbolcuların maçı kaybettikten sonra üzüntülü halleri, reklam panolarına yasla, yani yaslanıp ayağa kalkamadığı halleri hiç unutamam. Acayip derecede üzülmüşümdür. Hala da anlatırken bile tüylerim diken diken olduğunu söyleyebilirim. Çok üzülmüştüm. E, o, ma- o maçın benim için dramatik olmasının bir sebebi de ben o gün ciddi bir kaza geçirdim, kolumu kırdım. E, maçtan önce ben kendim basketbol oynamaya gittim. Biraz ter atayım falan dedim. E, bisikletimi aldım, sırtımda basketbol topum, e, basket oynamaya gittim. E, velhasıl dönerken kaza geçirdim, dirseğimi kırdım. Maçı seyredemedim ama maçın tekrarını seyrettim. Kolum kırılmış. Fenerbahçe son topta e, uzatmaya gitmiş maç. Euroleague şampiyonluğumuzu kaybetmiş. Hala da hatırlayınca burnumun direği sızlar diyebilirim.
Fenerbahçe tribün kültürü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Fenerbahçe tribün kültürü çok güçlü bir tribün. Yani birçok açıdan çok güçlü bir tribün. Hem sosyolojik anlamda zengin olması, çok farklı e, dünya görüşüne e, sahip, e, farklı sosyolojiye sahip insanların olması, çok sayıda güçlü tribün kültürünün olması, şey, tür grubun olması, bunu zayıflık olarak kabul ediyorlar. Yani diğer tribünlerde, yani Galatasaray tribünde zaten bir tane hakim, işte Ultra Aslan var. İşte e, başka tribün grubu yok. Beşiktaş'ta bir iki yani falan işte üçü geçmez. Fenerbahçe'de sekiz tane güçlü tribün grubu var. Bunlar da köklü. Yani otuz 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 beş senelik e, gruplar bunlar. İşte Kill for You'su, Genç Fenerbahçe'si, Üniversite, Ünifebi vesaire. Çok fazla e, güçlü tribün grubu var. Ben bunu zenginlik olarak kabul ediyorum. E, güçlü ve köklü. E, zaten Fenerbahçe bu ülkenin e, yani hep başa güreşen, bütün spor dallarında yarışan, şampiyon olmasa da e, Herkesin kendisini Fenerbahçe üzerinden tanımladığı e, sporun fenomeni takım. O yüzden buna mütenasip de güçlü bir tribün kültürü var. Şöyle söyleyeyim Fenerbahçe tribün kültürüyle ilgili. Ee, hani derler ya işte ölmeden önce yapılması gereken elli şey, yüz şey. Ben şunu Fenerbahçe taraftarı olmasanız bile e, tavsiye ederim. Ölmeden önce kesinlikle Fenerbahçe deplasman tribününde maç seyredin. Yani bunu yaşayın derim. Fenerbahçe tribün kültürü e, güçlü, e, kuvvetli bir tribün.
Tribünde yaşadığınız, unutamadığınız anılarınız var mı?
Çok var ya, çok maça gittim. Deplasmana, iç sahaya. Yani demin mesela şeyi söyleyebilirim işte yani o e, üç sıfırlık dört üç, üç sıfırdan dört üçlük iki bin bir yılındaki şampiyonlukta stat'taydım. E, oradaki sevinç. Yani tribünde yerimi kaybettim. İki direk arasındaydım. E, şey Fenerbahçe'sinde o eski maraton tribünü bilenler bilir. İki, iki e, direk arası. Oradan sağ tarafa savruldum yani. O eski açığa doğru savruldum. Yer değiştirdim.
Karşılaşmada yetmiş beşinci dakika. Uche ve skorda denge var. Fenerbahçe üç, Gaziantepspor üç. İşte Fenerbahçe tribünleri.
Ee, yani o gol anı, işte şampiyonluğa giden yol, o maç kazanılması lazım. Onu söyleyebilirim. Sonra David'in Chelsea'ye atmış olduğu gol e, uzak mesafeden Şampiyonlar Ligi'nde o gol de çok e, sevinmiştim. E, şey bunu bunu sayabilirim. Yani ondan sonra şey bir maç tribünde e, o maç çok e, en unutamadığım, hatta belki birinci sıraya koymam lazım onu. E, doksan beş doksan altı şampiyonluğu senesinde e, on Mart bin dokuz yüz doksan altı e, deplasmandaki Beşiktaş maçı. Eskiden tribünler yarı yarıya olurdu. Tam yarı yarı değildi ama yüzde elli beş yüzde kırk beş gibiydi o zaman e, tribünler. Yani hem e, kapalı tribünün bir tarafında Fenerbahçe'de var, hem numaralının kö- köşesinde hem de komple eski açık deniz tarafındaki şeyde Fenerbahçe'de vardı. Ben eski açığa girmiştim. Saat bire çeyrek kala falan girdim maça. Düşünün yani maç yedide başlıyor. E, dokuzda bitiyor. Yani on iki kırk beşten dokuza kadar stat'tasın ve maça girdikten yarım saat sonra full oldu. E, Eskiden koltuksuzdu tribünler. Hareket etme yeri yok. Üstüne kar yağıyor. Çok e, kuvvetli bir atmosfer vardı. Çok kuvvetli bir tribün vardı e, o gün. Beşiktaş tribününü bastırmıştı Fenerbahçe. Yani e, çok kolay bir şey değildir bu. E, yani tişörtleri, tişörtlerimiz üstümüzdeki kar yağmasına rağmen şeyleri çıkardığımızı işte o bağırma anlarında filan e, söyleyebilirim. O kadar yüksekte şeyi onu sayabilirim yani. Çok unutamadım bir maçta o. E, onu söyleyebilirim.
Kendi karakterinizle Fenerbahçe'yi özdeşleştirdiğiniz bir şey var mı?
Var yani şöyle şöyle diyeyim yani şöyle şöyle rütüşleyeyim soruyu.
Fenerbahçe'nin sahip olmuş olduğu değerler benim sahip olmamış, sahip olmaya çalışmış olduğum değerler desem daha sağlıklı olur. O değerlere sahip olduğumu iddia etmeyeyim ama yani Fenerbahçe ne demek? Bana göre Fenerbahçe demek şahsiyet demek, duruş demek, ülkenin temel değerlerine sahip çıkmak demek. Ben de bu şekilde bir insan olduğumu söyleyebilirim. Yani çıkarlarım için temel değerlerden taviz veren Fenerbahçe öyle. Son on beş yirmi yıldır ülkede yaşanan şeyleri göz önünde bulundurursak Fenerbahçe belki bundan dolayı bir takım şampiyonluklar kaybetti. Bu duruşundan dolayı bir takım problemler yaşadı ama duruşundan taviz vermedi. Yani o şahsiyet ve omurga sahibi olmak. Ben de hep böyle bir insan olmayı tercih ettim. Yani çıkarlarımla değerlerim arasında hiçbir zaman sıkışmadım bile. Arasında kaldığımda hep değerlerimi tercih ettim. Fenerbahçe'yle aramdaki temel ortak noktayı bu olduğunu söyleyebilirim.
Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istediğim iki husus var. Bunlardan bir tanesi bu şampiyonluk sayısı meselesi. İşte Fenerbahçe'nin yirmi sekiz şampiyonluğu, elli dokuz öncesi şampiyonlukların sayısı. Yani bir taraftarın umurunda olmaz yıldız, yıldız meselesi. Yıldız meselesi. Çocuk belki bir çocuk, çocukluk yaşındaysanız yani belki bunları önemsersiniz ama bir taraftar, tribüncü bu şeyleri umursamaz ama bu burada bariz bir hak ihlali var. Yani Avrupa'daki örneklere baktığımızda daha az takımla, daha az bölgenin katılmış olduğu şampiyonluklar bile verilmişken Fenerbahçe'nin şampiyonlukları yok sayılıyor. Dediğim gibi bu yıldız falan umurumda değil ama bu bir tarihin yok sayılması. Karşı argüman üretenlerin söylemiş olduğu argümanlara bakıyorum da yani şöyle deseler daha sahici olur. Ya Fenerbahçe'nin şampiyonluk sayısı çok artacak, o yüzden istemiyoruz deseler daha sahici olur. Anakronizm, anakronizme düşerek saçma sapan bir takım değerlendirmeler bulunuyorlar. Komik duruma düşüyorlar. Burada bariz bir hak ihlali var. Bunu söylemek istiyorum. İkinci husus biraz da bununla ilintili. Fenerbahçe taraftar, Fenerbahçe sosyolojik olarak taraftar bağlama çok güçlü ama lobisi çok zayıf. Son yirmi yılda Fenerbahçe'nin çok fazla bu yüzden hakkı yenildi. Türk tarihine benzetiyorum. Hani Türk tarihinde şey vardır ya, işte Türkler savaş meydanında kazanır ama işte masada kaybeder. Fenerbahçe için de geçerli bu. Bir takım sahada kazandığımız, kazanabileceğimiz şeyler lobimizin güçsüz olduğundan mütevellit elimizden alınmıştır. O yüzden Fenerbahçe tribün önderleri, derneklerinin şöyle bir yapılanmayı, bir Fenerbahçe aristokrasisi kurulması lazım. Dünya görüşü olarak aristokrasiye karşı olmakla birlikte e, maalesef e, bu zeminde buna bir e, gereklilik söz konusu. İçinde hukukçuların olduğu, işte mülkiyelilerin olduğu e, bir takım kişilerin bu yapılanmanın içerisinde e, olması ve Fenerbahçe'nin hakkını nitelikli yerlerde savunması, tırnak içerisinde lobiciliği yapmayı becermemiz lazım. Çünkü hem e, kazandığımız şeyler elimizden alındı hem de kazanacağımız şeylerin önüne geçildi. E, bu iki hususun altını çizmek isterim.
Fenerbahçe'ye olan duygularınızı hangi şarkıyla anlatırsınız? Bir tribün bestesi de olabilir.
Vallahi çok şey var. Yani tribün bestesini seçmedim. Çünkü çok tribün bestesi var sevdiğim. Yani e, dört beş tane çok birbirine ayıramadığım tribün bestesi var. O yüzden bir tanesini seçersem e, diğerlerine haksızlık olur diye bir tribün bestesi seçmeyeceğim. Şey seçeceğim, bir şarkı seçeceğim. E, e, Samanyolu diye bilinen işte bu e, Berkant'ın söylediği, daha sonra Muazzez Ersoy'un işte güzel bir şekilde icra ettiği Samanyolu şarkısını çok severim. Bir şarkısın sen ömür boyu sürecek. E, o şarkıyı çok severim. Yani inşallah o şarkıyı bu sene Fenerbahçe tribünlerinde bir bahar günü bütün atkıların, bayrakların açılmış o şarkıyı eşlik ederek şampiyonluğu kutlamamız nasip olur inşallah. O şarkıyı söyleyebilirim. Umarım şampiyonlukta o şarkıyı söyler ve eğleniriz.
Teşekkür ederiz Burak Bey.
Ben de teşekkür ederim.